Şimdi borsa için güzel bir gündü. Yan tahtalar, enerjiler, halka arzlar bir nebze kıpırdadılar. Diyeceksiniz ki ya dünkü düşüşün ardından mutlaka yükselecekti. Bence de öyle. Bence de öyle. Dün afaki düşüşün ardından bugün iyi bir yükseliş sergiledi. En azından bize ya kardeşim daha da aşağısı yok dedirtti tekrar. O dikdörtgen için hatırlıyorsunuz değil mi? Hemen gösterdim. Endeksimizde, grafiğimizde yaklaşık 7-8 aydır süregelen şurası, bakın şu bölge, şuradaki gitgeller, testere piyasası, şu aşağıyı saymıyorum, şuralar. Bakın kaç defa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. dönüşü yapmış bu dikdörtgenin içinde. Halen devam ediyor. Bugün 9842'ye kadar tekrar geri yükseldik. Şu an karanlık oda verileri geliyor. Endeksimiz iyi. İyi derken kötünün iyisi. Daha fazla düşmekten kurtulduk çok şükür. Halka arzlarımıza gelmişken Birleşim Enerji tavana gidemedi ne yazık ki, dün tavan kapatmıştı. Destek Finans Factoring bugün ilk işlem günü tavan oldu ve Seranit Granit Seramik bugün 3. tavanını yapmış bulunmakta. Destek Finans'ta 96 milyon lot tavanda alış emri varken Seranit'te 8 milyon 600 bin lot tavanda alış emri var arkadaşlar. Biz tüm endeksimiz, bakın hacmimiz güzel. 123 milyarlık bir hacim var biz tüm endeksimizde. 705 milyon TL'lik bir giriş var borsaya. Umuyoruz bu hacim ve bu para girişi devam eder ve umuyoruz bugün de gelen halka arzlarımızdaki biliyorsunuz talep toplamalar devam ediyor. Dün Vişne Madencilik bitmişti. Hatta bugün sonuçlar açıklandı ve biz 63 lot olarak gündüz sizlerle paylaşımımızı yapmıştık. Dağıtım oldu diye. Hadi o da 2500 TL'ye yakın bir rakam. Aslında orada bir ortalama rakam. Hani bireysel aslında her istediği lotu alamamış dedik. Ki gerçekten de en fazla 279 lot dağıtım olmuş. 10.400 TL'lik arkadaşlar. O kadar talep eden de o kadar alsın. O kadar çok bireysel yanında kurumsal vardı ki. Az talep eden, örneğin ben 1000 TL'lik aldım ben. 1000 TL'lik aldım. 1000 TL'lik aldım. Benim 2500 liraya kadar olan 1500 TL'lik hakkımda belki de o 10.400 TL'lik alan kişiye gitti. Ortalama olarak 63-64 lot dağıtım gerçekleşti. Zaten diyoruz ya, son halka arzlarda bu talep düşüklüğünden dolayı pek rakamlar da birbirini tutmuyor arkadaşlar. Her isteyen her istediği lotu alan zaman da geliyor halka arzlar içinde. Ya da daha düşük alanlar, benim gibi daha düşük alanların kalan lotları da diğer fazla alanlara dağıtılabiliyor. Ve Enda'da ve son halka arzımız Kalyon'da dağıtım başvurular devam ediyor. Yarın son gün onda da. Şimdi gelelim son 2, 4, 6, 8 yılbaşından bu yana gelen 8 halka arzımıza. Nihayet Google Finans düzeldi. Sadece bugün Destek Finans Factoring'in biliyorsunuz işleme başlamıştı. Tavan kapattı zaten. Onun şu an itibariyle oranları gelmedi. O da yarından sonra gelir inşallah. Arkadaşlar, Birleşim Enerji %9.23 yukarıda arz fiyatından. %33 yukarıda Seranit Granit Seramik. %6 yukarıda Mopaş. Ne yazık ki Akfis içeride kaldık biz de. %33 aşağıda arz fiyatında. Akfen İnşaat. Gülermak %14 yukarıda halka arz fiyatından. Nötr'e gelmiş Ege Yapı GYO. Armada Gıda %11 ne yazık ki aşağıda görünüyor şu an arz fiyatından. Şimdi şöyle baktığımızda grafiklerimizde de yeşiller daha fazla gibi, en azından 2024'te gelen halka arzlara nazaran biraz güzel bir görüntü var önümüzde. Umarız bunun devamı da gelecek tabii ki. Dediğimiz gibi bugün 123 milyar TL'lik bir hacim oluştu. 705 milyon TL'lik bir giriş var borsaya. İki tane tavanımız var halka arzlarda. Destek Finans Factoring birinci tavan. Seranit Granit Seramik de üçüncü tavanını bugün yapmış bulunmakta. Bakalım son halka arzlarımızda dağıtımlar Enda ve Kalyon'da nasıl olacak? Bunları da sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Vişne Madenciliğin işleme başlama tarihi bekleniyor. Büyük bir ihtimal bence gelecek hafta pazartesi olur. Salıya sarkacağını sanmıyorum. Pazartesi olursa da güzel olur. Salı da olabilir. Ve bugün Perşembe biliyorsunuz. Bugün SPK'dan yeni halka arz onayı gelecek mi? Bugün yeni bülten gelecek mi? Geçen hafta gelen Kalyon'da şaşırmıştık. Ya zaten 3-4 tane halka arz talep toplamaları devam ederken bir de Kalyon geldi demiştik. Bu hafta yeni bülten gelirse, yeni halka arz onayı gelirse yine buradan sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Yoğun günler geçiyor, yoğun günler geçiyor ama bir ara o halka arzlara küstük dedik. Biraz sanki toparladılar gibi, talepler artıyor. BIST 100 endeksimizde de borsamızda da artık yavaş yavaş hacimler yükselsin artık. Artık o yukarıdaki 10.150'leri bir geçelim. O gap'i dolduralım. 11.250'lere artık bir zahmet gidelim ya. Artık gidelim. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.